Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Osmanlı devri İstanbul velilerinin büyüklerindendir. Asıl adı Mahmud'dur. Hüdayi ismi ve Aziz sıfatı kendisine sonradan verilmiştir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin neslinden olup seyyiddir. Bunu ilahilerinin birinde Ceddim ü pirim sultan, sensin ya Resulallah diyerek kendisi de ifade eder. Koçhisar'da doğmuş, çocukluğu Sivrihisar'da geçmiştir. O, bir asra yakın ömür sürmüş ve sekiz padişah devrini idrak etmiş bir gönül sultanıdır. Asrında gerek eserleri, gerekse sohbet, irşat, vaaz ve nasihatleriyle ümmet için bir feyiz kaynağı olmuştur. İlim, tasavvuf ve edebiyat sahalarında parlak bir hüviyete sahip bulunan Hüdayi Hazretleri, maneviyat rehberleri arasında müstesna bir mevki haizdir. O, kuruluş yıllarında Şeyh Edebali Hazretlerinin yapmış olduğu kıymetli irşat, hizmet ve faaliyeti aynı aşk, vecd ve heyecanla yürütebilen nadir bir manevi şahsiyettir. Osmanlı'nın yükselişinden yavaş yavaş duraklamaya doğru seyir takip eden bir devrinde yaşayan Hüdayi Hazretleri, bir yandan sultanların adil, gayretli ve maneviyat bakımından güçlü ve zinde olmaları için büyük himmetler sarf etmiş, bir yandan da bir takım kargaşadan bunalan devlet ricalinin ve halkın gönül yaralarını adeta hazık bir hekim gibi sarmasını bilmiştir. Bundan dolayı hemen herkes onun sohbet, irşat ve hizmet sofrasına koşarak ferahlamış, dergahı gönüllerin huzur ve saadete kavuştuğu bir mekan olmuştur. Gerçekten onun devri, saadetle felaketin birbirini takip ettiği çileli bir zamana rastlamaktadır. Zira siyasi bakımdan gittikçe artan ve içtimai bünyeyi de son derece sarsan çalkantılar bu devirde görülmeye başlamıştır. Askerdeki disiplin ve nizamın sarsılıp bozulmasının ikinci Osman'ı feci bir surette katletme derecesine ulaştığı ve dördüncü Murad'ın tahtının önünde sadrazamı Hafız Ahmet Paşa'nın Yeniçeriler tarafından parçalanıp kanlarının tahta bile bulaşmış olduğu düşünülürse, o günlerin siyasi ahvali daha iyi anlaşılır. İşte böyle çalkantılı bir devirde İslam tasavvufunun teselli edici nefasıyla hakkın ve hakikatin sesine çağıran Hüdayi Hazretleri, dergahına diğerlerine nazaran çok farklı bir hüviyet kazandırmıştır.
Öyle ki devlet idaresinde azledilen ve nefyedilen kimselerin ve cemiyette zuhur eden anarşinin önünde kaçanların sığındığı yegane yer onun dergâh-ı şerifi olmuştur. Nitekim Halil Paşa, Dilaver Paşa ve Ali Paşa gibi zevat, başları her dara düştükçe bu dergaha sığınmışlardır. Bu yönüyle Hüdayi Hazretlerinin dergâh-ı şerifi, kimsenin zarar ve ziyanının erişemeyeceği, günümüz tabiriyle bir nevi dokunulmazlığı olan emin bir mekan hüviyetine bürünmüştür. Denilebilir ki, o zamanlar Osmanlı mülkünde bu mekandan başka hiçbir dergah bu kadar hürmet ve ihtirama nail değildi. Burada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin böyle bir makamı haiz oluşu ve sahip bulunduğu müstesna liyakati elde edişinin nasıl tahakkuk ettiği üzerinde hassaten ve dikkatle durmak gerekir. Zira onu bu kemale ulaştıran metot, maneviyat yolunda yürüyenlere müstesna bir numune-i imtisaldir. Hüdayi Hazretleri, talebelik yıllarında ciddi bir ilim tahsili yanında, tasavvufi bir alakayla gönül alemini de az çok yormuştu. Gayret ve çalışkanlığı sebebiyle de medresede kendisiyle hususi bir şekilde ilgilenen hocası Nazırzade'nin muidi olmuştu. Sonraki yıllarda hocası Nazırzade ile birlikte muhtelif kadılık vazifelerinde bulundu. Son olarak Bursa'ya tayin edildiler. Hocası başkadı, kendisi de Ferhadiye Medresesi'nde müderrisliğin yanında Cami Atik Mahkemesi'nde kadı naibi oldu. Onun kamil manada tasavvufa sülûk edip marifetullah'a nail olması da işte bu zamana rastlar. Şöyle ki, her türlü ilmi liyakat ve makamına rağmen Hüdayi Hazretleri, o zamanlar Bursa kadılığı vazifesini yürüten Kadı Mahmud Efendi adında sayısız kadıdan sadece biriydi. Bir gün karşısına o güne kadar hiç rastlamadığı türden pek farklı bir dava çıktı. İki gözünden sel gibi yaşlar akıtan bir kadıncağız, kocasından şikayetle mahkemeye müracaat etmişti. Kendisini dinleyen Kadı Mahmud'a şunları söyledi. Kadı efendi, kocam her sene hacca gitmeye niyet eder. Fakat bir türlü fakirlikten dolayı gidemez. Bu sene de hacca gideceğim diye tutturdu. Hatta eğer bu sene hacca gidemezsem seni boşayacağım dedi.
Daha sonra Kurban Bayramı'na yakın ortalıktan kayboluverdi, beş altı gün sonra da ortaya çıkıp hacca gidip geldiğini söyledi. Hiç böyle bir şey olur mu? Kadı Efendi, artık bu yalancı adamdan boşanmak istiyorum. Kadı Mahmud Efendi yapılan şikayetin tahkiki için kadının kocasını çağırttı ve ona hanımının söylediklerinin doğru olup olmadığını sordu. Adam cevaben, Kadı Efendi, hanımımın söyledikleri de doğrudur, benim söylediklerim de. Bilesiniz ki ben gerçekten hacca gidip gelmiş bulunmaktayım. Hatta o mübarek beldelerde bazı Bursalı hacılarla da görüştüm ve kendilerine getirmek için bir takım hediyeler emanet ettim, dedi. Kadı Mahmud Efendi şaşırdı, bu nasıl olur efendi diye sordu. Adamcağız da anlatmaya başladı. Efendim, her sene olduğu gibi bu sene de hacca gidemeyince büyük bir üzüntüyle eskici Mehmet Dede'ye gittim. O da benim elimi tutarak gözümü yummamı istedi. Gözümü açtığımdaysa Kabe'deydim, dedi. Böyle bir hadiseye ilk defa şahit olan Kadı Efendi, bunun mümkün olamayacağını söyleyerek adamın ifadelerini kabul etmedi. Bunun üzerine hala mukaddes topraklardaki ruhaniyet ve maneviyat ikliminin taze hissiyatı içinde olan adamcağız, saf fakat manidar bir cevapla haykırdı. Kadı Efendi, Allah Teala'nın düşmanı olan şeytan bir anda bütün dünyayı dolaşıyor da, Allah dostu olan has bir kul, niçin bir anda Kabe'ye gidemesin, dedi. Kadı Mahmud Efendi de bu cevabı gayet manidar bularak kararı Bursalı hacıların dönüşüne tehir etti. Bursalı hacılar döndüğünde de yaptığı tahkikat neticesinde meseleyi olduğu gibi öğrendi ve büyük bir hayret ve şaşkınlık içinde davayı iptal etmek zorunda kaldı. Fakat yüreğine muammalı bir kor düşmüş, zihni karmakarışık olmuştu. Ruh ve irade çağlayanı sarhoş bir halde akmaya başladı. Ne yapacağını düşünürken gönlüne damlayan bir ilhamla derhal eskici Mehmet Dede'ye koştu. Hakikat ve esrar deryasına dalabilmek için ona intisap etmek istedi. Ancak eskici dede, Kadı Efendi, nasibiniz benden değil, zamanın mürşidi kamili Muhammed Üftade Hazretlerindendir, dedi. Bu defa Kadı Mahmud aynı niyet ve saikle Üftade Hazretlerinin dergahına yöneldi. Fakat hikmeti ilahi olarak dergaha yaklaştığında atının ayakları kayalara saplandı. O da atından indi ve yürüyerek dergaha vardı. Pirin önünde el bağlayıp onun talebesi olmak istedi.
Meşhur Bursa kadısı Mahmud Efendi'yi şaşalı kaftanlar içinde gören Hazreti Pir, gelişen ahvalden manen haberdardı. Ancak Kadı Efendi'nin niyet ve samimiyet derecesini iyice ölçmek istercesine talebeliği hemen kabul etmedi. Gidin Kadı Efendi, sizin şöhrete boğulmuş, mal ve makam debdebesi içinde şaşalı bir hayatınız var. Bu kapıysa yokluk kapısıdır. Zaten atınız bile buraya gelmek istemediğinden kayalara saplanmadı mı? Dedi ve dergahın kapısına doğru yürüdü. Bir yandan şeyhin manevi cazibesi, diğer yandan da gördüğü açık kerametler karşısında hayret vadilerinde dolaşan Kadı Mahmud Efendi hakikati idrak etmişti. Kararı kesindi. Zira nefs engelini aşıp vasılı ilallah olabilmesi için vakit geçirmeden artık böyle bir kapıya teslim olması zaruriydi. Hemen şeyhin arkasından koşup boyun büktü ve "Efendim, iradesiz ve şaşkın bir vaziyetteyim. Adeta dipsiz bir uçuruma düşer gibiyim. Ne olur bana himmet ve yardım elinizi uzatınız. Bu biçareyi talebeniz olmakla şereflendiriniz," dedi. Bunun üzerine tebessüm eden Üftade Hazretleri, talebelik için kadılık ve müderrisliği bırakması, elindeki bütün mal ve mülkü fakirlere dağıtması ve nefsini terbiye edebilmek için sıkı bir riyazata girmesi gibi üç büyük şart koştu. Çünkü nefsini tanıyıp terbiye etmesi zaruriydi. Kadı Mahmud Efendi'nin canu gönülden teslim olmasıyla da onu müritlerinin arasına dahil etti. Sonra da Kadı Mahmud'un kalbindeki kesafetin temizlenmesi için, yani kadılık makamının kendisine verdiği gurur, kibir ve ücubu bertaraf etmek için sırtındaki süslü kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satmasını emir buyurdu. Ayrıca dergahın helal temizliği vazifesini de ona verdi. Üftade Hazretleri'nin huzuruna tam bir teslimiyet ve halisiyet içinde gelen Kadı Mahmud Efendi, üstadının emirlerine canı gönülden tabi oldu. Nefsaniyetini besleyen bütün dünyevi alakalardan el çekti, kendisini samimiyetle mürşidinin talimatlarına rağmederek kısa zamanda büyük mesafeler aldı. Öyle ki onu sırtındaki süslü kaftanıyla ciğer satarak gören ahalinin, "Bizim Kadı Efendi delirmiş galiba, kadılığı bırakmış ama kaftanını bırakamamış zavallı" şeklindeki sözlerini dahi aldırmadan üstadının verdiği vazifeleri şevkle ifaya çalıştı.
Böylece yüce bir olgunluğa hızlı bir şekilde yol almaya başladı. Şeyhinin gözünde ve gönlünde gittikçe kadru kıymet sahibi oldu. Nefsindeki son varlık ve benlik emaresini bertaraf etmesi ise pek meşhurdur. Bir gün Kadı Mahmud, helal temizlemekle meşgulken dışarıdan kulağına kadar gelen bir nida duydu. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Şehrimize yeni kadı geliyor. Gönlünün zayıf bir anını yakalayan nefsi, birden büyük bir vesvese fırtınası kopardı. Demek yerime yeni bir kadı geliyor. Ah biçare Mahmud! Sen böylesine şerefli bir mesleği bıraktın da, tuttun helal temizleyiciliği yapıyorsun. Söyle bakalım, bunca yıldır ne kazandın, dedi. Nefsinin bu tehlikeli serkeşliği karşısında hemen toparlanan Kadı Mahmud Efendi, büyük bir iç ürperişiyle hocasını hatırladı. Zira ona kendisine şart koşulan emirleri yerine getireceğine dair söz vermişti. Derhal tövbe ve istiğfarla nefsinin son derece tehlikeli vesvesesine şiddetli bir şekilde mukabele etti. Ey Mahmud! Sen nefsini ayaklar altına alacağına dair üstadına söz vermedin miydi? Nerede şimdi sözün? Söyle, bu halin nedir? Ancak Kadı Mahmud bu hale o kadar üzülmüştü ki, nefsinin ifaline karşı bir takım azarlarla tavır koymak, gönlündeki pişmanlık ve teessürü teskin etmedi. Hiç düşünmeden elindeki süpürgeyi bir tarafa fırlattı ve nefsine ceza olarak helal taşlarını sakalıyla temizlemeye karar verdi. Tam bu esnada Üftade Hazretleri kapıda göründü. Kadı Mahmud'a mütebessim bir çehre, yumuşak bir ses ve latif bir edayla hitap etti. Evladım Mahmud, bilirsin ki sakal mübarek bir sünnet-i seniyyedir, dedi. Ve yerleri sakalıyla temizlemesine mani oldu. Sonra şöyle buyurdu. Evladım Mahmud, seyr-i sülûk yolunda verdiğim hizmetlerin gayesi işte bu mertebeyi geçebilmen içindi. Muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Gayrı bundan böyle vazifen benim abdest suyumu hazırlayıp döküvermendir. Kadı Mahmud bu vazifeyi de büyük bir titizlik ve kemali edeple ifaya çalıştı. Hiç aksatmadan her sabah abdest suyunu hazırladı ve hocasına abdest aldırdı. Bir kış günüydü. Kadı Mahmud biraz gecikerek kalkmıştı. Bu sebeple hocasının suyunu ısıtmaya vakit bulamadı. Büyük bir üzüntüye gark oldu ve gözlerinden yaşlar damladı. Gayri iradi bir şekilde su testisini göğsünün üstüne bastırarak Allah lafzını söylemekten başka bir şey yapamadı.
O esnada hocası kapıda göründü, kendisinden abdest suyunu getirip dökmesini istedi. O da çaresiz ve iradesiz bir şekilde bu emre baş kesti ve büyük bir endişe içinde suyu hocasının ellerine dökmeye başladı. Su mübarek ellerine değer değmez Üftade Hazretleri yavaşça başını kaldırdı ve talebesinin kaygılı haline nazar ederek tebessümle "Su biraz fazla ısınmış evladım" dedi. Buna pek şaşıran Kadı Mahmud Efendi hafif bir sesle "Nasıl olur efendim, suyu ısıtmamıştım ki" dedi. Üftade Hazretleri de "Evladım, farkında değilsin. Bu su odun ateşiyle değil, gönül ateşiyle ısınmış" cevabını verdi. Zira Hüdayi Hazretleri girdiği sıkı riyazatla nefsinin terbiyesi yolunda helallerden istifadeyi bile asgariye indirmiş ve gönlünü tamamen Hakk'a ram ederek ruhunu kuvvetlendirmeye muvaffak olmuştu. Neticede bu güzel halin bereketlerine nail olmuş, ayrıca dirilerden çok ölülerle görüşüp konuşur bir hale gelmişti. Bir defasında dergahın yolu üzerinde daha evvel vefat etmiş bulunan bir müezzine rastlayıp ona selam verdikten sonra bunu üstadına arz etti. Üftade Hazretleri ise, "Evladım, yapmış olduğun riyazat sayesinde ruhunu iyice kemale erdirip kuvvetlendirmişsin. Biz dahi riyazatımız zamanında aynı hal içindeydik" buyurdular. Bir gün Üftade Hazretleri müritleriyle beraber bir kır sohbetine çıkmıştı. Emri üzerine bütün dervişler kırın en güzel yerlerini dolaşarak hocalarına birer demet çiçek getirdiler. Ancak Kadı Mahmud Efendi'nin elinde sapı kırılmış, solgun bir çiçek vardı sadece. Diğerlerinin neşeyle elindekileri hocalarına takdiminden sonra Kadı Mahmud, boynunu bükerek bu kırık ve solmuş çiçeği Üftade Hazretlerine takdim etti. Üftade Hazretleri diğer müridanın meraklı bakışları arasında sordu. Evladım Mahmud, herkes demet demet çiçek getirdikleri halde sen niçin sapı kırık solgun bir çiçek getirdin? Kadı Mahmud edeple başını önüne indirerek cevap verdi. Efendim, size ne takdim etsem azdır. Ancak hangi çiçeğe koparmak için elimi uzattıysam onu Allah, Allah diyerek Rabbini tesbih eder bir halde buldum. Gönlüm onların bu zikirlerine mani olmaya razı gelmedi. Çaresiz ben de elimdeki şu tesbihine devam edemeyen çiçeği getirmek zorunda kaldım. Bu güzel ve mana dolu cevaba son derece memnun olan Üftade Hazretlerinin dilinden o anda Hüdayi, Hüdayi, evladım bundan sonra ismin Hüdayi olsun. Ey Hüdayi, bu kır gezisinden yalnız sen nasiplenmişsin ifadeleri döküldü.
Böylece Kadı Mahmud Hüdayi oldu. Zira o artık kainattaki esrarı ilahiyeye ve kudret akışlarına aşina olmuştu. Adeta kainat kendisine sırlarını açan canlı bir kitap haline gelmişti. Bundan böyle Hüdayi diye anılan Kadı Mahmud Efendi, haiz bulunduğu üstün ve müstesna manevi mertebesi dolayısıyla hürmeten ismine Aziz sıfatı da ilave edilerek Aziz Mahmud Hüdayi diye yad olundu. Yalnızca üç sene gibi kısa bir zamanda Üftade Hazretlerinin baş talebesi durumuna gelmiş bulunan Hüdayi Hazretlerinin bu yükselişi dolayısıyla eski dervişandan bazılarında hoşnutsuzluk görülmeye başlamıştı. Bunun farkına varan Üftade Hazretleri onların gönül alemlerini tasih için şu güzel usule başvurdu. Bir kış akşamıydı. Üftade Hazretleri talebelerine maneviyat dolu bir sohbet yaptıktan sonra sofranın hazırlanmasını emir buyurdu. Ardından talebelerinin sofraya getirdikleri nimetlere nazar ederek manidar bir şekilde, "Evlatlarım, acaba asmasından daha yeni kopmuş taze üzüm bulmak mümkün müdür?" dedi. Bütün dervişler bu suale şaşırarak birbirlerinin yüzlerine baktılar. Hatta bir kısmı bu kış mevsiminde taze üzüm olmaz ki diye düşündü. Ancak üstadına büyük bir teslimiyetle bağlı olan ve birçok merhaleyi geçmiş bulunan Mahmud Hüdayi bu talepte bir hikmet olduğunu düşünerek edeple, "Hocam, müsaadeniz olursa arzunuzu yerine getireyim" dedi. Verilen izin üzerine de hemen bağa gitti. Bütün asmalar kar altındaydı. Birini seçip karlarını temizlediğinde salkım salkım taze ve olgun üzümlerle karşılaştı. Bunun üstadının bir kerameti olduğunu düşünerek elindeki sepeti doldurdu ve doğruca dergahın yolunu tuttu. Yolda zikrullahla meşgul bir vaziyette gelirken her taraf kar içinde olması sebebiyle fark edemediği bir kuyunun içine düştü. Kuyu derin olduğu için de bir türlü çıkamadı. Çaresiz bir haldeydi, yukarıdan bir ses duydu. "Evladım, uzat elini." Baktı, nur yüzlü bir zattı. Elini uzattı ve kuyudan çıktı. Hazreti Hüdayi kendisini kurtaran bu zata henüz kim olduğunu soracaktı ki o bir anda ortalıktan kayboldu. Nihayet elinde taze üzüm sepetiyle dergaha varan Hüdayi Hazretleri başından geçenleri üstadına nakletti. Üftade Hazretleri de onu kuyudan kurtaran kimsenin Hızır aleyhisselam olduğunu beyandan sonra diğer dervişlere, "Evladımız Hüdayi'nin kemali tamam olmuştur. O hilafeti çoktan hak etmişti zaten" dediler.
Bundan sonra Üftade Hazretleri onu halifesi olarak Sivrihisar'a gönderdi. Bir müddet orada hizmet eden Hüdayi Hazretleri bilahare manevi bir işaretle Bursa'ya döndü. Son demlerini yaşayan üstadı Üftade Hazretlerine büyük bir gönül iştiyakı içinde hizmet etti. Bu hizmetten gayet memnun kalan Hazreti Üftade bir gün "Oğlum, padişahlar rikabında yürüsün" diye duada bulundu. Hüdayi Hazretleri üstadının vefatından sonra Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi'nin delaletiyle İstanbul'a yerleşti. Onun Üsküdar'da kurduğu dergah kısa zamanda her tabakadan insana hitap eden maneviyat ve irfan mektebi haline geldi. Cihan sultanlarının teveccüh ve alakasını celbetti. Onları da dergahın dervişleri arasına kattı. Hususiyle üçüncü Murat Han, birinci Ahmet Han, ikinci Genç Osman Han ve dördüncü Murat Han, Hüdayi Hazretlerinin yakın irşadına mazhar oldular. Hüdayi Hazretleri bunlardan dördüncü Murat Han'ın kılıç kuşanma merasiminde bizzat bulunmuş ve adet olduğu üzere Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin türbe-i saadetlerinde Hazreti Ömer'in kılıcını yeni padişaha bizzat kuşandırmıştır. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin İstanbul'a geldiği yıllarda Osmanlı tahtında üçüncü Murat Han bulunmaktaydı. Bu padişah, başlangıçta gerek devleti aliyenin geniş sınırlarına ve ihtişamına, gerekse yaşının gençliğine ve zindeliğine aldanarak aşırı bir güven ve rahatlık içinde hareket ediyordu. Bu sebeple bir takım noksanlıklar da haliyle yaşanıyordu. İşte bunu fark eden Hüdayi Hazretleri, hiç kimsenin cüret dahi edemeyeceği bir vazifeyi, yani sultanı irşat vazifesini zarureten üstlendi. Üçüncü Murat Han'a onu hak ve hakikate yönlendirici mektuplar yazdı. Bu mektupların mahiyetlerine göre gerektiğinde yumuşak, gerektiğinde sert bir üslubu haiz olması, Hazreti Hüdayi'nin bu irşat vazifesinde ne kadar salahiyet, tasarruf, nüfuz ve tesire malik olduğunu göstermesi bakımından calibi dikkattir. Zira celadeti sebebiyle üçüncü Murad'a bu ikazların yüksek seviyede bir manevi tasarrufu bulunmayanlar tarafından yapılması mümkün değildi. Muhtelif zamanlara ait mektuplardan bazı bölümler şöyledir.
Sultanım, şeriat gemisine binip takva yelkenlerini açarak hakikat denizinde hakka muhabbet rüzgarıyla itidal ve istikamet üzere yol al. Zahirin ve batının şartlarını, yani şeriat ahkamıyla tarikat ve hakikat esaslarını tam olarak yerine getir. Adalet dedikleri işte budur. Saadetli padişahım, sizin saltanatınız zamanında olan kuvvet, kudret ve şevket hiçbir zaman olmamıştır. Ancak biliniz ki Allah ve Resulünün biricik arzusu, zulmün kaldırılıp adaletin ikamesidir. Bid'atlerin atılıp sünnetlerin icrasıdır. Sultanım, Allah'ın kulları sizden şefkat ve merhamet bekler. Eğer halka şefkat ve merhametle muamelede bulunmazsanız, ihanet etmiş olursunuz. Bu durumda onlar, kırık gönüllerle nefret içinde sizden yüz çevirirler. Yapa geldikleri hayır, duayı da keserler. Sultanım, Sakarya suyunu geçip odun tedarikini murad etmişsiniz. Halk bundan çok memnun olmuştur. Zira ihtiyaç çoktur. Merhum dedeniz Sultan Süleyman Han, kağıthane suyunu getirip halka bununla ziyafet çekmişti. Siz de odun getirerek fukarayı sevindirdiniz. Sultanım, bizim işimiz ashab-ı gurur ve gaflet olanları nasihat ve vaazla ikaz ve irşad eylemektir. Takva yoluna girip ameli salih işlemeye teşviktir. Böylece ıslah edici salihlerden olmak Cenab-ı Allah'tan muradımızdır.